İkinci bölüm üzerinde söz isteyen Halkların Demokratik Partisi grubu adına Iğdır Milletvekili Sayın Habip Eksik. Buyurun Sayın Eksik.
Teşekkürler Sayın Başkan. Konuşmama başlamadan önce dün haklarını almak için greve giden bütün sağlık emekçilerini ve doktor meslektaşlarımı selamlıyorum ve mücadelelerinin yanında olacağımızın sözünü bir kez daha halkın kürsüsünde veriyoruz. Değerli milletvekilleri, AKP iktidarı döneminde sağlığa erişim imkansızlaştı. Bakın, Ankara'nın göbeğinde bakanlığın önünde bir ambulans şoförü kendini kilitleyerek hastasına 4 saat yer bulamadığını, kapı kapı dolaştığını ve bundan dolayı bir protesto yaptığını, bir farkındalık yaratmak istediğini söyledi. Şimdi size soruyorum. Gerçekten bu ülkede sağlığa erişim imkanı var mı yok mu? İnanın Türkiye'nin hemen hemen her ilinde sağlığa erişim imkansızlaşmıştır. Niçin imkansızlaşmıştır? Çünkü AKP iktidarının uyguladığı yanlış politikalar sağlık hizmetine ulaşmayı adeta yok etmiştir. Bakın size şunu söyleyeyim. Sağlıkta dönüşüm programıyla, neoliberal politikaların esas alınmasıyla sağlık bir ticari hizmete dönüştürüldü. Hasta müşteri olarak algılandı ve maalesef bugün günümüzde sağlık hizmeti adeta sunulamaz bir noktaya geldi. Çünkü bu yapılan yanlış politikalarının en büyük etkisi sağlık emekçilerini perişan etti. Hekimleri perişan etti. Hekimler bugün bunun yüzünden göç etmek zorunda kalıyorlar. Doğru düzgün bir maaş alamıyorlar ve aynı zamanda çok büyük bir iş yüküyle karşı karşıyalar. Yine sağlık emekçileri çok büyük bir iş yüküyle karşı karşıyalar. Pandemi döneminde uydurmadan alkış tutanlar maalesef haklarını vermemeye devam ediyorlar. Daha 6-7 ay önce Aralık ayında bir düzenleme getirildi ve orada da biz belirttik, bütün sağlık emekçilerini kapsamıyor dedik ama ona rağmen biz destekliyoruz dedik. Bu mecliste oy birliğiyle kabul edildi teklif, sonrasında AKP ve MHP milletvekillerinin oylarıyla komisyonda geri çekildi. Niçin? İşte demin İsmail Güneş, Sayın Hatip kendisi burada ikrar etti. Çünkü onlara göre bir hekim kesinlikle bir kaymakamdan, bir validen fazla maaş alamaz. Ne zaman biliyor musunuz?
Ne zaman biliyor musunuz? Emekli olunca alamaz diyor. Biliyoruz. Aslında sizin yasa yaparken alt beninizdeki temel kaynak buydu. Siz hekimleri başka meslek örgütleriyle kıyasladınız ve onun içinde 7 ay boyunca beklediniz. Verilecek ücreti 1600 liralık pratisyen hekimlere, uzman hekimlere de 2100 liralık ücreti reva görerek onu da enflasyonun önünde ezdirdiniz. Şimdi ben size şunu söylüyorum. Daha yılın ortalarındayız. 1000 tane doktor bu sene 2022 yılında bu ülkeden göç etmiş. Başka ülkelerde mesleğini icra etmeye gitmiş. Tüm sağlık emekçileri 39 kalemde, diyetisyeninden, hemşiresinden bütün alanlardaki personeller şu an aslında açlık sınırının altında bir ücrete talim ettiriliyorlar. Emeklilikle ilgili yapılan düzenleme Bağkurlu, SSK'lı doktorları kapsamıyor. Diğer bakanlıklarda çalışan doktorları da kapsamıyor. Hemşireyi ve diğer sağlık emekçilerinin hepsini maalesef teklifin dışında tutmuşsunuz. Niçin? Diyorsunuz ki emekli olduktan sonra 2000 lira, 3000 lira fark almasın diye. Bakın ben size şunu söyleyeyim. Bu mantıkla, bu politikayla, sağlıkta dönüşüm programıyla bu sistem değiştirilemez, bu yanlışlar giderilemez. Daha bir ay önce biz burada yine sağlıkla ilgili bir teklif görüşülüyordu. Sağlıkta şiddeti bu şekilde, bu tarzda çözemezsiniz dedik. Politikanız yanlış dedik. Israr ettiniz. Kanunla değiştirmeyi amaçladınız ama daha bir hafta önce Kars'ta bir hekim yine şiddete uğradı. Niçin çözülmüyor? Çünkü siz muhalefeti kesinlikle dikkate almıyorsunuz. Sivil toplum kuruluşlarını, meslek örgütlerini dikkate almıyorsunuz. Komisyonda saatlerce tartıştık, virgülünü dahi değiştirmediniz. Bildiğinizi okudunuz ve yine yanlış yapıyorsunuz. Yine hekimlerle ilgili, sağlık emekçileriyle ilgili sorunlar çözülmeyecektir. Bakın, bir sözleşmeli personel sistemi getiriyorlar. Kölelik sistemi aslında. Özlük haklarını yok eden ve aynı zamanda İLO'ya göre de aykırı olan, yani imza attığımız İLO anlaşmalarına göre de aykırı olan, anayasaya da aykırı olan bir sistem getiriyorsunuz. Bu sistemi getirme gerekçeniz işte hekim Bingöl'de bulunmuyor diyor. Komisyon başkanı da kendisi ikrar etti. Aslında o bölgelerde, yani geri bıraktığınız bölgelerde hekim ve sağlık emekçilerinin bulunmamasının ya da oralardan ayrılmasının temel sebebi sizin yürüttüğünüz yanlış politikalardır. Sizin ısrar ettiğiniz savaş politikalardır. Sizin bir bölgeyi tamamıyla kendi kafanıza göre sosyo-kültürel anlamda geri bırakmanızdır. AKP iktidarının özellikle bütün kaynakları savaşa yatırmasıyla alakalıdır. O açıdan şunu özellikle söyleyelim. Eğer siz geri bıraktığınız o illerde hekimlerin, sağlık emekçilerinin durmasını istiyorsanız yanlış politikalarınızdan vazgeçeceksiniz. Demokrasiye, barışa, adalete, eşitliğe döneceksiniz. Kürt sorununu da demokratik zeminde çözmeye çalışacaksın. Aksi takdirde hiçbir şekilde bu tür kölece çalışma rejimleri de cevap olamayacaktır. Bakın aile hekimleriyle ilgili işte süreleri değiştiren bir durum var. Ama özlük haklarıyla ilgili hiçbir şey yok. Emin olun, emin olun şu an aile hekimleri dört gözle burayı izliyorlar ve biliyorlar kaderlerine terk ettiğinizi. Bunun hesabını da soracaklar. Bir aile hekimi izne çıktığı zaman, hastalandığı zaman kendi yerine bir aile hekimini bulamazsa ücreti kesiliyor. Böyle bir saçmalıkla karşı karşıyayız. GSS ile ilgili, daha doğrusu Sağlık Bakanlığı'na borcu olan insanlarla ilgili bir değişiklik yapıyorsunuz. Önce 5.000'e kadar siliyoruz dediniz. Sonra 10.000'e çıkarttınız Plan Bütçe Komisyonu'nda. Şimdi de 1600 kişinin sağlık hizmetlerinden erişimini engelliyorsunuz. 86.000 insanı borcunu siliyorsunuz ama 1600 insanı diyorsunuz ki biz sizin borcunuzu silmiyoruz ve siz Türkiye Cumhuriyeti'nde kesinlikle sağlık hizmeti alamazsınız poliklinik hizmetlerinde. Sadece acil hizmetleri alabilirsiniz. Onun için de işte acillerde milyonlarca yığılma oluyor. Yılda 5 milyona yakın acile başvuru oluyor. Niçin? Çünkü siz insanları aslında poliklinik hizmetlerinden mahrum bırakıyorsunuz. Bir rejim çıkarmışsınız. Bağkurlu, SSK'lı, emekli sandılı, 4C'li, 4B'li, şulu, bulu. Bunların hepsi aslında böl, parçala, yönet kendi kafasına göre. Bugün Bağkurlu'dan emekli olan bir hekim 2500 lira maaş alıyor ya. Böyle bir şey olabilir mi? Onlarla ilgili hiçbir düzenleme yok. Hiçbir düzenleme yok. Bugün özel hastanelerde çalışan hekimlerle ilgili hiçbir düzenleme yok. Sağlık emekçileriyle ilgili hiçbir düzenleme yok. Özel hastanede çalışan bir hekimin sigortasını özel hastanenin patronu kendi kafasına göre isterse asgari ücretten de yatırabiliyor. Sonrasında da emekli olduğu zaman 3000 liralık maaşa talim ettiriyorsunuz. Bir rayiç bedel belirlenmiyor. Bir düzenleme, bir seyyanen arttırma durumu söz konusu değil. Tamamıyla kaderine terk etme anlayışı var maalesef. O açıdan bu yapılan düzenlemelerin hepsinin ne kadar eksik olduğunu, yanlış olduğunu, yetersiz olduğunu biz Sağlık Komisyonu'nda defalarca söyledik. İfade ettik. Ama bir virgülünü dahi AKP ve MHP milletvekilleri değiştirmedi. Hatta size şöyle söyleyeyim. Bir kanun maddesinde 8. maddede Acaba birilerine siz özel düzenleme mi yapıyorsunuz? Eğitimle ilgili baş asistanlar ve öğretim üyeleri işte kadrosunda çalışma olmadan direkt eğitim verebilir diye sorduğumuzda teklifin sahibi Sayın İsmail Tamer cevap veremedi. Buradan söylüyorum kendisine. Veremedi. Sonrasında da söyledik, dedik ki siz birilerine özel olarak kadro çıkarıyorsunuz. Sağlık alanında, tıp alanında niteliği düşürmek için yeni sistemler yaratıyorsunuz. Bir insan kendi kadrosunda çalışmadığı sürece nasıl eğitim verecek? Tuzluca Devlet Hastanesi'nde çalışacak bir yıl, ondan sonra gidecek dahiliye hocası olarak ders verecek. Yeni üniversitelerde yeni kadro.
Tamamlayalım lütfen.
Teşekkürler Sayın Başkan. Şimdi şunu özellikle belirteyim. Bu kanun teklifleri bir yerlerden hazırlanıp geliyor saraydan. Bunu çok iyi biliyoruz. Sıraların boş olmasından aslında hangi yaklaşımla yaklaşıldığını görüyoruz. AKP iktidarının, milletvekillerinin bu kadar hayati bir alanda görüşmeler yapılırken gelip dinlememeleri aslında her şeyi ortaya koyuyor. Bakın, Hatip'in kaymakamlardan, valilerden fazla maaş alacaklardı demesi aslında olayın tümüyle kendisini açıklıyor. O açıdan biz şunu özellikle belirtiyoruz. Türkiye'de 125 bin kamuda hekim var. Toplamda 160 binden fazla. Ve aynı zamanda 1 milyon civarında da sağlık emekçisi var. Ve biz buradan Halkların Demokratik Partisi olarak söz veriyoruz. Sonuna kadar.